Merhabalar Batu ben. Bugün sizlerle Mortal Kombat bir hakkında konuşacağız. Mortal Kombat'ın yeni serisi biliyorsunuz birkaç gün önce çıktı. Reboot yapıldı seriye tekrardan. Onun üzerine biraz kendi düşüncelerimi, kendi görüşümü bence nasıl olmuş ondan bahsedeceğiz. Şimdi Mortal Kombat benim sevdiğim bir seri. İlk tanışmamı hatırlıyorum. Çok küçüktüm sanırım, yedi sekiz yaşlarında falandım. Çocukluk arkadaşımın evine gittiğimde Mortal Kombat dört vardı. Hani şu şeyleri biliyorum ama isimlerini bilmiyorum öyle. Hani dövüş oyunları var. Onu duydum daha önce. İlk defa da tanıştığım dövüş oyunudur kendisi. İlk defa tanıştığım değil. Hikayesine ilk girdiğim dövüş oyunudur. Hatta diğerlerinin hikayesine bile girmedim. Ben Mortal Kombat'ın karakterlerine bir sevgim vardır. <clears throat> Diğerlerinin karakteri çok düz geldiği için bana onların biraz daha bir enteresan ki küçüklüğümden beri de favorim Scorpion'dur. Scorpion'la Liu Kang. Bu da böyle bir detay olsun. Ondan sonra bir yıl falan sonra sanırım evde otururken televizyonda Mortal Kombat'ın filmi verildi. Ondan sonra dedim ki bunun hikayesi varmış falan dedim. Ondan sonra iki bin on beş yılıydı sanırım, ben on dört yaşındayken Mortal Kombat on çıktı. Hikayesi falan var. Dedim hikayeli oyunları varmış bunun. Tekrar böyle daha yeni yeni keşfediyorum o zamanlar işte böyle. Mortal Kombat onun hikayesini e, takip etmeye başladım. Sonra dokuzun hikayesini de bakayım dedim. Derken Mortal Kombat on biri beklemeye başladım. Yani çünkü sevdim bir nevi. Yani pek güzel ilerlemiyor. Yani güzel aslında hikaye ama güzel ilerlemiyordu. on biri beklemeye başladım. Ondan sonra on birden sonra da Reboot'u beklemeye başladım. İşte benim Mortal Kombat hikayesi biraz böyle. Neyse oyuna geçelim. Yeter bu kadar kendimden bahsettiğim. Şimdi bir Mortal Kombat oyununu niye çıkartırsın? Yani kalkıp bir insan Mortal Kombat oyuncusu ya bu kontroller de eskidi, yeni oyun gelse de daha düzgün kontroller görsek falan demez. Ama şunu diyebilir senaryo oyuncusu, yeni oyun gelse de hikayenin devamı nasıl gelecek onu görelim der. Ya hikayeyi çok oldu bittiye getirmişler öncelikle. Yani şöyle birincisi baştan bir reboot yapmak, bu bana biraz tembellik gibi geliyor. Öncelikle Mortal Kombat dokuzda bir reboot yapıldı. Ya hadi Mortal Kombat dokuzda anlarız. Mortal Kombat dokuzdan öncesinde kimse yani şey bilmiyor. Bir de ilk defa reboot, hikayeyi bilmiyor. Ondan sonra on birde tekrar yapıldı reboot. Yani reboot yapacağına Mortal Kombat dokuzda hani pardon Mortal Kombat onda bu Cassie'nin, e, Cassie dedim, Johnny'nin, Sonya'nın çocuğu olmuş. Takeda'nın çocuğu Scorpion'un orada eğitim görüyor. Jax'in de çocuğu olmuş. Onun adını hatırlamıyorum. Jax'in çocuğu. Jacko. Jacko Briggs. Öyle bir tane çocuk olmuş. Bir de Kung Jin falan var. Kung Lao'nun akrabasıydı sanırım. Tam hatırlamıyorum onu. Yani reboot yapacağına Mortal Kombat on birde on birde de şey yapılmıştı galiba. on birde diğerler çarpışıyor. Onu yapacağına mesela geçmişe gideceğine Johnny, Sonya, Scorpion falan şeyleri bıraksın komple. Emekli olsun. Biz onların hikayesini görelim. Mesela Takeda çok harika bir Scorpion'du. Shirai Ryu klanını aldığın, e, klasını aldığımız zaman harika bir Scorpion olarak oynayabiliyorduk onu. Ya ben çok isterdim mesela reboot yapmaktansa onların hikayesini görmeyi ki Mortal Kombat onda da kapanmamış. Hala Liu Kang'in Revenant'ı şeyi falan duruyordu. Kung Lao'nun Revenant'ı falan duruyordu. Zaten Raiden ölmez. O zaten tanrı. Ölümsüz adam. Onların hikayesiyle bence devam edebilirdi. Bence bunu şeyden yapmış olabilirler ama. Ya düşman kalmadı. Sıfırdan alalım, yeni bir düşman yapalım falan. Biraz da şey e, tembelliği, yazar tembelliği diyebiliriz. Hadi on bir idare ederdi ama on ikide yani birde Mortal Kombat birde yeni ismiyle çok hızlandırılmış yani şey var böyle. Liu Kang geliyor. Ben diyor işte God of Fire'ım, ateş tanrısıyım diyor işte. Kung Lao ile Raiden'a. <clears throat> Onlar da işte tamam diyor. Ben diyor sizin Mortal Kombat'ı hazırlayacağım falan. Geliyor. Bir de şöyle bir şey var. Ee, <laughs> ben sizi Mortal Kombat'ı hazırlayacağım diyor. Sub-Zero ile Scorpion. Dayak yiyor bunlardan. Tamam dayak yedin hadi. Ben gücümü göstermedim dedin. Ondan sonra bir daha dayak yiyor bunlar. Sürekli ve sürekli dayak yiyorlar bunlar. Scorpion'a Sub-Zero. Böyle şey olduğu zaman hani sen hangi karakteri alırsan o karakter güçlüdür mantığı var ya. İki tane Monk'tan dayak yiyor bu adam. Monk daha dövüşmeyi bilmiyor. Ondan sonra şeyde de dayak yiyor dediğim gibi. Hangisindeydi o ya? Galiba ha Johnny Cage'den de dayak yiyor. Johnny Cage'den dayak yemezsin. Ya Johnny Cage tamam e, yetenekli bir dövüşçü ama dayak yemezsin. Ondan sonrasında şey diyor işte böyle. Çok tahmin edilebilecek bir şey. Ee, dış dünyaya gidiyor. Shang Tsung çıkmış ortaya. Getirin bana. Getiremiyor. İçeri atılıyor. Geri çıkıyor. Ondan sonra Sindel'in karşısına geliyor. Aa ben bu arada tanrıyım ya diyor. Aa öyle mi? Öyleyim mi önünde falan diyor. Ya sen ne kadar çabuk kabul ettin bunu. Oldu bittiye getirmişler bunu. Şey sahnesi güzeldi ama. E, genel olarak hikaye e, çok hızlı gitse de finali güzeldi. Armageddon detayı vardı. Çok güzel bir final yapmışlar. Şey oluyor böyle finalde. Liu Kang, bu arada <laughs> spoiler uyarısını baştan yapmam gerekiyordu ama yapacak bir şey yok artık. Finalde herhangi bir şampiyonu seçiyorsun. Böyle farklı farklı diyarlardan geliyorlar. O detay da çok enteresan. Herkes tanrı olmuş. Farklı farklı diyarlardan geliyorlar işte. Farklı farklı diyarlardan bir tane şampiyonu seçiyorsun. Onların hepsi piramidin en yüksek katına çıkıyor. Farklı diyarlardan gelen de düşmanların olduğu için mesela şey görebiliyorsun. Ee, Goro ile Shao Kahn'ın karışımı ya da Liu Kang ile Scorpion'un karışımı, Sub-Zero ile e, şeyin karışımı olabilir. Kung Lao'nun karışımı, Dişi Scorpion, e, Sonya Cage, Falan. Tuhaf tuhaf şeyler görebiliyorsun. Bu güzel bir detaydı. Ki Armageddon oyununda bir, oyununa da bir gönderme olmuş bu. En yüksek kata çıkıyorsun. Orada Shang Tsung'la e, Quan Chi'di sanırım. Shang Tsung'la Quan Chi yeni bir Deadly Alliance'ı yeniyorsun. O güzel bir şeydi. Ama Tanrı Liu Kang'in yenemeyip de senin şampiyonun yenmesi, o da ayrı bir ironikti. Gel gelelim biraz da şeyden bahsedelim. Kombat'tan bahsedelim. Cameo sistemi gelmiş. Cameo sistemi bence o kadar gerekli bir şey değil ama hikayesel olarak baktığımız zaman cameo sistemi biraz daha bir mantıklı gelmiş. Yani biliyorsunuz Mortal Kombat dokuz ve onda sen bir kişisin. Böyle üçe üç bir savaş var. Sadece senin savaşın ilerliyor. Ya da şey oluyor böyle, sen bir kişisin, karşıda üç kişi var. Biriyle savaşıyorsun, ondan sonra diğeriyle savaşıyorsun. Mortal Kombat on birde bunu şey yapmışlardı. İki tane karakter var. Sen birini seçiyorsun. O karşıdakiyle savaşıyor. Senin seçmediğin karakter de öbürüyle savaşıyordu. Öyle bir çözüm getirmişlerdi. Cameo da bunu biraz kurtarmış gibi. Sanki iki iki bir dövüş yapılıyormuş gibi bir hissiyat var. Oradan hikayesel anlamda güzel olmuş ama bana sorarsan normal combat anlamında önemli miydi? Önemli değildi. Bence bu cameo'yu niye yaptılar? Gene bir tembellik olacak. Biliyorsunuz çok fazla karakter tanıttılar. Ee, şey olsun, Serena olsun, eski karakterler olsun. Onlara bir combat sistemi yazmaktansa cameo olarak getirelim. Bir tane tuşla kendisi savaşsın, geri gitsin diye bir mantık yapmış olabilirler. Onun haricinde başka bahsedeceğim bir şey var mı? Ha, bir de Invasion sistemi getirilmiş. Ya Invasion sistemi getirilmiş değil mi? Invasion sistemi biraz farklı. Normal R P G oyunu gibi. Hani sıkıldım ya bir Mortal Kombat oynayayım falan demezsin ama Invasion sisteminde biraz R P G oyun gibi yapmışlar böyle. Kalkıyorsun, hareket ettiriyorsun, geliyorsun, e, dövüşünü yapıyorsun, geri çıkıyorsun, oraya gidiyorsun, buraya gidiyorsun, bir şeyler topluyorsun, alışveriş yapıyorsun falan. R P G oyunu gibi olmuş ama şöyle de bir izlemesi keyifli değil ama oynaması keyifli gibime geldi. Benim bilgisayar patates olduğu için direkt ilk günden bitirdim. Invasion'ı tam izlemedim. O yüzden tam yorum yapmayacağım Invasion hakkında. Ama şey güzel olabilirdi. Mesela seviye atlıyorsun. R P G gibi olmuş dediğim ya. Seviye atladığında mesela bir tane karakter seçiyorsun. İstediğin zaman da o karakteri değiştirebiliyorsun. Seviye ortak. Sen mesela iki level oldun. Tüm karakterlerin statları ikişer ikişer artıyor. Ya o zaman ben niye Sub-Zero'yu kullanıyorum mesela ya da efendim söyleyeyim neden Raiden'ı kullanıyorum diğerlerinin de seviyesi artacaksa. Onu farklı yapsalardı bence daha güzel olabilirdi. Dediğim gibi bugünlük daha başka anlatacağım bir şey var mı?
Başka anlatacağım bir şey yok. Gözünüzü seveyim, şunu diyebilirim. Seri tamam doksanlardan kalma bir seri, hatta galiba seksenlerden kalma bir seri olabilir ama senin çıkardığın oyun seksenlerde çıkmıyor. Gözünüzü seveyim, artık şu oyunları iki bin yirmi üçteymiş gibi senaryo yazın. Milleti aptal yerine koymayın. Aa oldu da bitti maşallah. Ayşe bu ne olacaktı falan diye. Artık yormayın bizi. Neyse, bugün söyleyeceklerim bu kadar. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.